Vücut sürekli beslendiğinde hücreler büyüme modundadır. mTOR yolu aktiftir. Bu bolluk döneminde hücre enerji üretmek ve bölünmekle o kadar meşguldür ki içeride biriken hasarlı proteinleri, işlevini yitirmiş mitokondrileri veya hücresel çöpleri temizlemeyi ihmal eder. Hücre içi giderek kirlenir ve kalabalıklaşır. Açlık başladığında, örneğin 12-16 saatlik bir oruç sonrası dışarıdan gelen besin akışı kesilir. Kandaki insülin düşer, enerji seviyeleri azalır. Bu hücre için bir kıtlık alarmıdır. Hücre hayatta kalmak için kendi iç kaynaklarına yönelmek zorundadır ve acil durum düğmesine basar, otofaji, kendi kendini yeme süreci başlar. Hücrenin sitoplazması, iç sıvısı içinde aniden hilal şeklinde çift katlı bir zar belirir. Buna fagofor denir. Bu zar tıpkı bir hayalet avcısı gibi hücrenin içinde dolaşmaya başlar. Hedefi rastgele çöpler değil, özellikle işaretlenmiş hasarlı yapılar ve toksik protein yığınlarıdır. Fagofor zarı tespit ettiği hücresel çöpün etrafını sarmaya başlar. Örneğin artık enerji üretemeyen, paslanmış eski bir fabrikayı andıran hasarlı bir mitokondriyi, mitofaji veya Alzheimer'a yol açabilecek hatalı katlanmış protein yumaklarını içine alarak etrafını tamamen kapatır. Zar tamamen kapandığında artık hücrenin içinde otofazozom adı verilen içi çöplerle dolu kapalı bir baloncuk, vesikül oluşmuştur. Bu baloncuk, tehlikeli atıkların hücrenin geri kalanından izole edildiği geçici bir karantina bölgesidir. Bu sırada hücrenin midesi veya asit kazanı olarak bilinen lizozom devreye girer. Lizozom, içi güçlü sindirim enzimleri ve asitlerle dolu bir keseciktir. Çöp dolu otofazozom baloncuğuna doğru hareket eder ve onunla temas kurar. İki baloncuk, çöp torbası ve asit kazanı birleşir. Füzyon. Lizozomun içindeki güçlü asidik enzimler otofazozomun içine hücum eder. İçerideki eski mitokondriler, proteinler ve bakteriler bu asit banyosunda hızla parçalanarak en küçük yapı taşlarına ayrılır. Parçalanma tamamlandığında elde edilen bu geri dönüştürülmüş saf yapı taşları sitoplazmaya geri salınır. Hücre bu malzemeleri ya acil enerji ihtiyacını karşılamak için yakar ya da yepyeni sağlıklı proteinler ve organeller inşa etmek için kullanır. Bu tam anlamıyla bir hücresel rönesanstır. Otofaji süreci tamamlandığında hücre çöplerden arınmış, enerji verimliliği artmış ve gençleşmiştir. Bu süreç düzenli olarak tetiklendiğinde, örneğin oruç veya egzersizle, yaşlanma belirtileri yavaşlar, bağışıklık güçlenir ve nörodejeneratif hastalıklara karşı koruma sağlanır.